Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Tataroğlu, Turk Assets Yönetim Kurulu Başkanıyım. Size yeni anlaşmalarla, çok özel işbirlikleriyle, ekip arkadaşlarımızla muazzam çalışma yaptığımız Dubai'den bahsedeceğiz.
Bildiğiniz gibi bizim firmamız 35 senedir Türkiye'de hizmet vermektedir.
Bugün size Dubai'deki yatırım fırsatlarından bahsedeceğiz.
Dubai aslında öyle zannettiğiniz kadar çok pahalı bir ülke değil. İstanbul'da alacağınız 1+1 ile Dubai'de alacağınız 1+1 aynı fiyata.
Şimdi sizlerle Dubai'deki yatırım fırsatları hakkında konuşacağız.
سلام، من راحیل هستم از شرکت اینترنشنال Turk Assets.
Erdem Bey, hoş geldiniz. Dubai'deki projelerinizle ilgili bana genel olarak bir bilgi verebilir misiniz?
Dubai'de biz konuyu üçe bölüyoruz. Giriş seviyesindeki 300 bin dolar bandındaki 1+1 konutlar, 450 bin, 500 bin dolar bandındaki orta seviyeli ve Golden Visa alabileceğimiz, oturma izni alabileceğimiz konutlar. Üçüncüsü de 1 milyon dolar ve üzerindeki lüks konutlar. Tabii bunları İstanbul'la birebir kıyaslamamak lazım. Ben hemen bir örnek vereyim. Uzaklıktan kastımız somut gidelim. Yani 15 dakikalık mesafede yaklaşık 10 kilometre olan şehir merkezine, yani şehir merkezinin Palm Adası'na ya da Downtown'a yeni bir yatırım bölgesi olarak kabul ediyoruz. Yani arabayla 15 dakikada orada oluyorsunuz. Tabii bunlar off plan dediğimiz, yani teslim süresi 2 yıl içinde olan, yani 1 yıl olan da var, 2-2,5 yıl olan da var ama ortalama 1 yıl içinde teslim alacağınız daireler diyebiliriz. Yani bugün 300 bin doların 100 bin dolarını verdiğiniz zaman sözleşmenizi alıyorsunuz. Kalanı taksitle ve mortgage'la bir sene içerisinde ödeyip dairenizi teslim alabiliyorsunuz.
Vatandaşlık ve oturum izni ile ilgili biraz da bilgi alabilir miyiz?
Bu konuda çok fazla bilgi kirliliği var. Sosyal medya ve internete baktığımız zaman çok net bir şekilde söyleyebilirim ki Dubai'de herhangi bir vatandaşlık uygulaması yok. Ama farklı milletlerden belki 40'ın üzerinden farklı millet aynı kültürde ve ülkede yaşıyor. Herhangi bir sorun olmadan. Ama oturma izni konusunda siz 520 bin dolar üzerine bir gayrimenkul aldığınız zaman size 10 yıllık Golden Visa veriyor. Yani ailenizle birlikte sorunsuz bir şekilde 10 yıl eğitiminizi, işinizi, hayatınızı orada devam ettirebiliyorsunuz.